Gönüller Sultanı, Türkçenin Yunus'u, Hak aşığı, Anadolu erenlerinin öncüsü ve yüreğimizin yakın dostu olan Yunus Emre Hazretlerinden bahsedeceğiz inşallah. otuz kırk senedir talebelerime ve evlatlarıma anlata anlata bitiremediğim, her anlatışımda yeni bir hikmetini keşfettiğim bir büyük insandır o. Sizleri şimdi o zamanın tozlu yollarına, o aşkın derin iklimine götürmek istiyorum. Gözlerinizi yumun ve hayal edin. Sivrihisar'ın Sarıköy'ünde, toprak kokan bir evde, yoksul ama gönlü zengin bir çiftçi yaşar. Yunus ömrünün baharında rızkını topraktan çıkarayım derken bir kıtlık yılı gelip çatar. Bu, onun dünyaya bakışının değiştiği ilk sınavdır. Ekmek derdi ama Allah ona aşk ekmeğini unutturacak bir açlık verdi. Neden mi? Çünkü Cenab-ı Hak buyuruyor. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Ama bazen çalışmakla elde edilemeyen bir nasip vardır ki o da kalbin amelidir. İşte Yunus o kıtlık günlerinde bir avuç buğday için yollara düştü. Maksadı Hacı Bektaş-ı Veli dergahına varmak oldu. Oradan buğday istemeye gitti ama orada öğüt alacağını bilmiyordu. Himmet istedi, nefes verildi. Hacı Bektaş-ı Veli ona buğday mı yoksa himmet mi tercih edersin diye sorduğunda o ilk anda dünyayı ve buğdayı seçti. Fakat bu ilmin ve aşkın başlangıcıydı. Bazen insan küçük şeyleri seçer ki Allah onun o seçiminden daha büyük bir kapı açsın. Nitekim Resulullah bir hadisi şerifte hikmet müminin yitiğidir, onu nerede bulursa alır buyurur. Yunus da hikmetini gecikmiş de olsa Taptuk Emre dergahında bulacaktı. Taptuk Sultan'ın dergahına varışı. İşte burası çok mühim evlatlarım. O artık bir derviş adayıdır. Ama nasıl? Yaşı kemale ermiş ve beli bükülmüş değil. Genç, heyecanlı ama hamdır. Dergaha kabul edilişi bir şartla olur. Odun taşıyacak. Peki diyor Yunus, aman odunun eğrisi olmasın ve düzgün olsun. Canla başla çalışıyor. Fakat bir bakıyor ki getirdiği bütün odunlar düzgün, hiç eğri yok. Taptuk Emre soruyor, Yunus, bu dağda hiç eğri odun yok mu? Yunus'un cevabı tasavvuf tarihine geçecek bir inceliktir. Sultanım, Bu dergaha eğri odun yakışmaz. Bu kapıdan içeri gönlü eğri olan giremez ki odun eğri olsun. İşte ilk ders. Dıştaki eğriliği düzeltmek değil, içteki eğriliği düzeltmek. Kalp temizliği. Allah kalplerimizi temizlesin. O kırk yıl odun taşıdı. Ama her odun bir nefsini kırmak için ve her odun bir kibri yakmak içindi. Bir gün Taptuk Emre'nin kızı dervişlere ayran dağıtıyor. Sıra Yunus'a gelince bu dolu mu yoksa boş mu diye soruyor. Yunus dolu olsa dökülürdü ve boş olsa ses gelirdi diyor. Öyleyse diye sorunca bu kap dolu da değil ve boş da değil, bu kap aşk ile doludur diye cevap veriyor. İşte ilimdeki derinlik zahiri gözün gördüğü değil, batıni kalbin hissettiğidir. Peki bu yolculuk hep kolay mıydı? Elbette hayır. Yunus'un da nefsi direndi, ben burada çok oldum ve hala bir şey olmadı diye düşündü. Dergahtan ayrılıp kendi başına bir şeyler yapmaya kalktı. Dağlara düştü, gezdi ve dolaştı. Ama ne şiirinde tat buldu ne de gönlünde huzur. Bir rüya gördü. Rüyasında Taptuk Emre'nin dergahında dervişlerin sema ettiğini ve ortada bir mevzinin boş olduğunu gördü. Bu kimin yeri diye sordu. Yunus'un yeri, o gideli boş dediler. Uyandığında gözyaşları sel oldu. Anladı ki pirden izinsiz yoldan çıkılmaz. Hemen dönüp geldi ve kapıya yüz sürdü. Taptuk Emre ona baktı ve biz senin kapında kırk yıl bekledik Yunus. Gel işte biz seni bekliyoruz dedi. Bu ne büyük bir tevazu ve bu ne büyük bir sevgi. İşte tarikat adabı, sadık olmak, sabretmek ve pirine bağlı kalmak. Sevgili gençler ve kıymetli kardeşlerim, Yunus'un en büyük sınavı ve zaferi ilim ile aşkı birleştirmesiydi. O medresenin katı kuralları içinde sıkışıp kalmadı. İlmi halkın anlayacağı bir Türkçe ile ve gönle hitap eden bir aşk ile yoğurdu. Onun bana seni gerek seni demesi, la mevcude illallah'ın tercümanıydı. Yaratılanı severim ve yaratandan ötürü sözü Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin ayetinin yansımasıydı. yetmiş iki millete bir gözle bakmayanın insanlığı hakikaten kör demesi, Efendimizin insanlara merhamet etmeyene Allah da merhamet etmez hadisi şerifinin tecellisiydi. Onun bir kıssası daha vardır ki gözlerimi her doldurur.
Bir gün bir köye varır. Köylüler ona kırıcı sözler söyler, hatta taş atarlar. Yunus onlara beddua etmek yerine, Allah size rahmet eylesin, benim gönlümde size karşı bir kin yok ve sizin gönlünüzde de bana karşı kin olmasın der ve oradan uzaklaşır. Az sonra bir fırtına çıkar ve o köyün ekinleri helak olur. Köylüler pişman olup Yunus'u ararlar, bulurlar ve özür dilerler. Yunus ellerini açıp, Ya Rabbi, ben onlardan geçtim ve sen de geç diye dua eder. Ertesi yıl o köy bereket içinde kalır. İşte gerçek velilik, kötülüğe iyilikle mukabele. Kur'an-ı Kerim'in kötülüğü en güzel şekilde sav emrinin canlı timsali. Şimdi sizlere soruyorum aziz dostlar. Biz Yunus'tan ne öğreniyoruz? Sabrı öğreniyoruz. kırk yıl odun taşımanın sabrını, tevekkülü öğreniyoruz. Buğday isterken gönül buğdayına razı olmayı, edep ve muhabbeti öğreniyoruz. Pire ve mürşide olan bağlılığı, hoşgörüyü öğreniyoruz. Taş atana bile dua edebilmeyi, ilmi ve aşk ile yoğurmayı öğreniyoruz. Bilgiyi yüreğe hitap eden bir sevgi diline dökmeyi. Yunus Emre sadece bir şair değil, bir mürebbi, bir gönül doktoru ve Anadolu'nun manevi fatihidir. O bize şunu haykırıyor: gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim, sevilelim ve dünya kimseye kalmaz. Allah bizleri de Yunus Emre'nin anladığı ve yaşadığı o yüce aşk, o derin ilim, o engin hoşgörü ve o sarsılmaz sabır ile rızıklandırsın. Onun gibi haktan inen şerbeti içen, ilim ilim bilmektir diyerek hakiki ilme eren ve nihayetinde cennet, cennet dediklerini aşıp Allah'ın cemalini bir kez olsun görmeyi cana minnet bilen kullarından eylesin. Sözlerimi onun dizeleriyle bitiriyorum. Işkın aldı benden beni, bana seni gerek seni. Ben yanarım dünü günü, bana seni gerek seni. Rahmet olsun Yunus Emre'ye ve rahmet olsun onun gibi gönülerlerine. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz. Vesselam.